Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Ling Collector videosuyla karşınızdayım. Uzun süredir bu videoyu beklediğinizi biliyorum. Videoya geçmeden önce hepinize çok teşekkür ederim. Neredeyse altı yüz yirmi beş abone olduk. Ee, bu zamana kadar beni izleyip tüm videolarımı beğenip sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun, var olun. Arkadaşlar ufak bir hatırlatma, hala kanala abone değilseniz abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Ve son olarak destek yorumu atıp videoları da sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Ee, burada hızlıca maviden başlıyorum. Ee, bir de şundan bahsetmek istiyorum. Ben dediğim gibi oyun içinde pek fazla e, seslendirmediğim için maçları genelde e, pek fazla konuşamıyorum oyun içinde ve bu elimden geldiği kadar bu hatayı kapatmaya çalışıyorum ve çokça artık yavaş yavaş oyun içinde seslendirmeye başladım. Bazı yerlerde konuşamıyorum. O yüzden de sizden bunun için özür dilerim. Burada Maşa'nın redime girdiğini gördüm. Hızlıca Maşa'nın red'i almadan Maşa'ya burada hasar veriyorum. Bizimkiler midde fight diyor. Sun hala burayı görmemiş vaziyette. Ben elimden geldiği kadar görüş veriyorum. Sun hala bekliyor. Şu an gelmeye başladı. Ben de bir yandan Maşa'yı dürtmeye çalışıyorum. Hani biraz görüş vereyim vesaire diye. Burada karşı Lancelot görüyor en sonunda, uzun bir süredir fightlıyoruz. Gördüğünüz üzere Loi'miz ağlıyor Ling fight'a gelsene diye. Halbuki adam benim redimi alırken ben adamı e, aldatmamaya çalışıyorum. Burada Maşa'yı güzelce düşürüyoruz. Vali'yi de güzelce düşürüyoruz. Baktığımız zaman Maşa ne red'i alabildi ne de oyun başı iki farm wave'ini kaybettiği için Maşa oyun başı çok geri düştü. Üstüne de Vali'yi düşürdük. Ve bu sayede ben çok öne geçmiş bir vaziyetteyim. Gördüğünüz üzere Yampiri'ye hiç girmedim. Yampiri'ye girmememe rağmen dört level oldum. Maşa'nın oyundan düştüğünü bildiğim için de hızlıca tekrardan Maşa'ya gank atıyorum. Böyle rahat rahat vurup ultimi de bırakıp Maşa'nın killini rahatça alıyorum. Şu an ne yapabiliriz? Turtle var. Turtle'ı alabilirim. Mavim de var zaten. Bitmek üzere ama rakip takımın pek geleceğini düşünmüyorum. Hızlıca e, kaplumbağayı alacağım. Lancelot'un midde olduğunu gördüm şu an. Bir yandan da orayı izlemeye çalışıyorum. Burada Loi'mizi çok rahat bir şekilde kesiyor. Franco'dan kötü bir hook deneme geldi. Ee, her neyse, bu arada arkadaşlar çekmek, e, oynamamı istediğiniz hero'ları yorumlarda belirtirseniz dediğim gibi elimden geldiği kadar sesli bir şekilde çekeceğim. Ve tekrardan hatırlatmak istiyorum. Ben uzun süredir hiçbir videomu oyun içinde seslendirmediğim için bazı yerlerde konuşuyorum, bazı yerlerde de konuşamayabiliyorum. Ama elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Ee, şu anda da çok güzel bir vaziyette gidiyorum. Diğer gelecek videoların da neredeyse üçte ikisi sesli diyebilirim. Burada anlık bir M S giriyor. Ee, Hanabi'nin canının az olduğunu gördüm. Rahatça da Hanabi'ye ultimi bırakarak rahat bir şekilde killini alıyorum. Fakat pardon, killinin asistini alıyorum. Burada ilk tel vuruyor. Ben bekliyorum hani vursun güzel kardeşim alsın diye. Fakat benim kuleyi tankladığımın farkında değil.
Şu an yapacak pek bir şeyim yok. Şöyle de hızlıca vurup asist alayım diyorum. Onu da başaramıyorum zaten. Şu an çok güzel gidiyorum. iki sıfır üç oynuyorum. Asistim var. Ee, günahkar da bitmek üzere. Neredeyse yüz gold'u falan kalmış durumda. Ee, şu an yapabileceğim pek fazla bir şey yok. Sanırım e, Red Camp'ini dönmeye giderim. Hani alt camp'i dönerim. Oradan da devam ederim. Bu arada Ling Collector'ı uzun süredir özlemişim. Hani cidden uzun süredir o kostümle oynamadığım için bile bıçakları failleyebiliyorum. Normalde zaten videolarımı izleyen arkadaşlarım biliyor. Ben Ling e, kostümünün e, nasıl diyeyim size, spesiyel ve kolektör harici hiçbir kostümle oynayamıyordum. Uzun süredir de Ling'le oynamadığım için, Ling Collector'la oynamadığım için failleyebiliyorum. Burada Hanabi güzel bir şekilde flash atıyor. Sanırım benim kahraman kitleme modum açık kaldığı için iki üç kere Maşa'ya dönmüş durumda. Burada da tekrar dönüp Maşa'yı kesmek istiyorum. Onun da killini Sun alıyor. Şu an Vale geldi. Burada yapabileceğim pek bir şey yok sanırım. Aynen mavim de bitmiş durumda. Buradaki ormanı alıp kendi mavime dönerim büyük olasılıkla. Çarp attım çünkü. Fakat Lancelot'un da side lane'de olduğunu gördüm. Aynen maviye dönüp ondan sonra da Turtle'a dönebilirim. Vale'nin altta olduğunu gördüm. Şu an aslında yanlış yapıyorum. Uğraşmak yerine mavime gitmem daha iyi olacaktır diye düşünürken aynen de maviye gidiyorum. Burada çarpım yok. Ee, farm olarak bayağı bir önde olduğum için Lancelot'u oynamayı tercih ediyorum. Lancelot ikinci skill ile dodge'lamaya çalışsa da hiçbir şey yapamıyorum. Bu maçta ayrıyeten de ufak bir M S'im var. Onun sebebini anlamadım. Gereksizce M S'im yükseliyor. Burada çarp atmamam gerekiyor ki atmamışım zaten. Şu an Turtle'a doğru yanaşmam lazım. Mid'de Vale'yi gördüm. Hızlıca Vale'yi oynamak istiyorum. Çarpımı da bıraktım. Derken burada güzel alev atışı geliyor Vale'den. O, o yüzden de hiçbir şey yapamadan elim boş dönüyorum. Hem de çarpımı attım. Hani şu an Turtle'a girsem bile karşı jungle'ın çalma olasılığı çok büyük. O yüzden de sanırım tek alt camp'i dönüp red'imi de alıp buradan öyle girerim diye düşünüyorum Turtle'a. Lancelot'un şu an Turtle'a doğru gittiğini gördüm. Bakıyorum Franco'muz görüş verdi. Şu an temiz orası. Masha orada. Rakip takımın alt tarafta olduğunu gördüm. Burada saldır attım. Ondan sonra ikinci skill'e bastığım için ben sürekli Ee, saldır komutunu yemediği için ikinci skill'im geriye doğru gitti. Burada alt tarafı oynuyorum. Lancelot'un da çalıda olduğunu biliyorum. Şöyle rahat bir şekilde Lancelot'un kill'ini alıyorum. Yapabilecek pek fazla bir şeyim yok. O yüzden hızlıca bıçakları almaya çalışıyorum. Dediğim gibi Ling Collector'le uzun süredir oynamadığım için bazı yerlerde bıçak failleyebiliyorum. Ama ona rağmen çok rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Burada Ilten'imiz güzel bir hasar veriyor.
Ben şu an ne yapabilirim? Turtle'a girip rahat bir şekilde Turtle almam gerekiyor. Bir yandan da Hanabi'yi izliyorum. Mid kulesini tutsunlar diye. Ki zaten komutu attım. Bizim hepsi birden basaya gidiyor. Hızlıca almaya çalışıyorum Turtle'ı. Gidip mid'i tutmam lazım çünkü. Hanabi devam ediyor. Böyle güzelce Hanabi'ye de hasar bırakarak kafasına çöküyoruz arkadaşın. Franco'yu tebrik ediyorum bu arada. Kill bende, e, Franco'da kalmasın diye saldı bana arkadaş. Teşekkürler buradan ona. Ben bu arada neden konuşamıyorum ya? Anlamadım. Her neyse. Şu an günahkarım bitmiş. İkinci baltam bitmiş. Bitmeyen savaşa gidiyorum. E, ultim yirmi saniye. Burada güzelce Franco çekiyor. Rakibin killini de rahat bir şekilde alıyoruz. Vale'den kötü bir ulti geldi bir tık. Ee, baktığım zaman Sun alttan yardırıyor. Ben de destek olsun diye sana doğru gitmeye çalışıyorum. Arka taraftan arkadaşları gördüm. Sun Vale'ye doğru oynadı. Ben de Maşa'ya oynuyorum. Çarpı da bıraktım aslında oynar diye. Fakat Sun devam etmedi. Geri çıktı. Burada hızlıca bıçak almaya çalışıyorum. Maşa'yı da kesememiş bir vaziyetteyiz. Ee, çalıda olduğunu biliyorum Maşa'nın ama stack doldurduğu için de girmeyi pek tercih etmedim. Burada da stack bittiği için güzelce kafasına vuruyoruz. Ee, Loi'nin hasarı da çok fazla. Çok rahat bir şekilde o da hasar çıkardı. Şu an bekliyorum elimden geldiği kadar. Ultim on saniye, pozisyon kolluyorum bir yandan. Iritelimiz güzel hasar verdi. Burada da Vale'yi görüyorum. Zaten ultimin de beş saniye olduğunu bildiğim için rahat bir şekilde burada Vale'nin killini alıyorum. Hanabi'nin orada olduğunu biliyorum. Üstüme doğru gelirse oynarım diye. Normalde burada Hanabi'yi havaya kaldırmam lazımdı. Fakat pasif olduğu için hiçbir şey yapamadım. O sırada da duvara çıkmak istedim. Fakat tam duvara çıkacağım anda e, Maşa benim üzerime ulti attığı için ben normalde duvara çıkmış vaziyette göründüğüm için Ling'in şöyle bir olayı var. O birinci skill duvara çıkmış gözüküyor ve ilk attığın duvara çıkmıyor. Hani farklı bir duvara geçmeniz lazım. O yüzden de ben ard arda e, full yaptığım için bunu orada duvara çıkamayıp free bir kill verdim. Burada Hanabi'nin güzelce doğa rüzgarını alıyorum. Ayrıyeten flash'ını alıyorum. Ve ultisini alıp rahatça Hanabi'yi kesiyorum. Burada oynamak istemiyorum. Canım az. Hani bir yandan da rakibi bekliyorum. Lancelot sallamasyon skill deniyor fakat hasar veremiyor. Şu an baktığımız üzere midde ufak bir fight dönüyor. Canım az. Side'dan canımı doldurup mid fight'ına yetişebilirim. Bir yandan orayı izliyorum bu arada minyon keserken. Hem enerjimi de doldurdum. Şu an fight'a gitmem gerekiyor. Arkadan Maşa'ya oynamamam lazım. Aynen. Vale'ye burada vurarak alev atışı attı Vale. Güzelce şöyle de ikinci skillimizi atarak buradan çıkmamız gerekiyor. Lancelot'u bir tık geç gördüğüm için geç attım skillimi. Burada Maşa'yı kesersem oyunu çok daha rahat bir şekilde bitirme olasılığımız var. Fakat pek fazla bir şey yapacak durumda değilim. Çünkü bizim takımdan da çok fazla ölü var. Gidip Lord'u alabiliriz. Lord'u aldıktan sonra da Lord arkasından rahat bir şekilde oyun bitirebiliriz gibi gözüküyor şu an için.
Mavim yok. Ee, Lord'u aldıktan sonra alt camp'e dönüp mavimi alırım. Oradan da Lord'la beraber büyük olasılıkla fight atmak isterim diye düşünüyorum. Ee, Minotaur geldi. Bu arada bizim takım tamamen yanlış bir şey yapıyor. Hani rakip takımını bayağı bir kesmişiz, öldürmüşüz. Burada Franco e, güzel bir ulti attı. Lord'un da havaya kaldırmasıyla ben de ultimle beraber C C'den çıkarmadık arkadaşı. Çok rahat bir şekilde de kestik. Şu an red'imi almam lazım. Red'den sonra da buff'ımı alıp gidip fightlamam lazım. Zaten bunları yaptıktan sonra da her zamanki biliyorsunuz Lord'un arkasından agresif oynayıp rakibin Lord'u tutmasına engel oluyorum. on iki Lord'u olsa da dokuz Lord'u olsa da. Ondan sonra da maçı bitiriyorum. Bu maç sonunda normalde M V P'yim fakat şöyle bir sorun var. Hasar tablosunu göstermemişim. Onun için de sizden özür dilerim. Diğer maçlarda bu şekilde olmayacak. Zaten dediğim gibi diğer maçlarda sesli bir şekilde çekeceğim. Burada ultimizi de failliyoruz. Zaten buradan sonra da maç bitiyor. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Ваша команда уничтожила башню. В атаку! Ваша команда уничтожила башню. Двойное убийство. Враг убит. Ваша команда уничтожила башню. Победа!